Bakın şurada meyve gözesi var. Şu meyve gözesi, şu meyve gözesi. Bir tane de şurada var. Bunları bırakarak şuradan alıyorum. Gelelim bu yan dalımızın üzerine şimdi. Pozisyonunu düzeltelim. Şunları aldım. Şurada meyve gözelerini bırakarak şimdi ayrıntılı ve dikkatli budama yapıyorum. Tabii gelecek yılda bunların üzerinde yaprak açtığını düşünün. Şunu mecbur alacağım buradan. Sıkışıklık yapmış arada. Şu yan sürgün daha genç. Şunu alıyorum, onu bırakıyorum. Şurada meyve gözesi var. Bunu bıraktım. Şunun ucundan da uç kırması yapmam gerekiyor şu şekilde. Ki şu bak meyve gözesi. Bir tane meyveyi oradan feda ediyorum. Ucunu kırmazsam o dal çok hantal olur. Gelelim buraya şimdi. Şu, şu yan sürgün buraya gölge yapıyor. Ucunu aldım. Şimdi şurada bakın bir, iki, üç tane meyve gözesi var. Onlara dokunmadan şöyle bir kuruyanları temizledim. Şunu aradan aldım. Şu şekilde. Bunda meyve gözesi hiç yok. Hepsini aldım. Şu geriye dönmüş. Geriye döndüğü noktadan onu kestim arkadaşlar. Devam ediyoruz bu şekilde. Burada şimdi bakıyorum meyve gözesi olan ve düzgün olanları bırakıyorum. Şurada iki tane meyvem var. Yaklaştırıver. Bakın şu ve şu meyve gözesi. Onları bıraktım. Diğerlerini aldım. Şurada bakın şu yan sürgün geri dönmüş ama şu aşağısında iki tane, üç tane meyve gözesi var. Onları bırakıp üzerinden aldım. Şunların yine uçlarından alıyorum. Meyve gözelerine dokunmadan. Şu geri dönmüş aldım. Bunu da şuradan kısalttım. Bunu buradan kısalttım. Bu aşağı dönmüş aldım. Ama arkadaşlar gördüğünüz gibi tüm dikkatimi meyve gözelerini korumaya verdim. Yoksa mevcut fındığı kesip sezonunda fındık almayı bekleyemezsiniz. Meyve gözelerini tanımayanlar da lütfen budama yapmasınlar. Meyve gözelerini tanımak için gayret sarf etsinler ki yaprak döküldüğü zaman daha iyi gözükür. Çünkü yaprak sizi aldatır. Meyve gözesi olmayan dal, tomurcuk olmayan dalda da fındık yok demektir. Yeniden bundan sonra fındık tomurcuğu doğmaz artık. Bazı arkadaşlar onu da soruyorlar. Doğum olmaz mı? Hayır, doğum olmaz artık. Bundan sonra döllenme, tozlaşma olacak. Döllenme ve meyve tutumu olacak mevcutun üzerinde. Artık bundan sonra yeni fındık gözesi olmaz. Burada şimdi şu noktadan sonra yaklaşıyoruz dostum şuraya.
Bakın şu iki üç fındık gözesinden sonra aşağıya doğru hiç tomurcuk yok. Dolayısıyla bunu şuradan alıyorum. Çünkü aşağıya bitki kurutmuş zaten. Buraya da besin göndermiyor. Ana gövde öyle çalışmış. Şimdi şurada biraz geri çıkıver. Şöyle genel bir aşağıdan yukarı bir çekim yapıver. Aşağıdan yukarı. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar sanki dalın üzerinde hiçbir şey kalmamış gibi. Ama tam tersi, bıraktığımız her yan, yan, yan dalda, yan sürgünde bol miktarda fındık var. Mevsiminde görüşmek üzere. Hepinize bol ürünler. Kapatabiliriz.